Bu akşam böyle bir canlı yayınla Orta Doğu'nun bu fokur fokur kaynayan kazanını bir derinlikli, sakin bir şekilde bir sohbette ele almak istedim sizlerle. Şimdi dün İsrail'in İran'a saldırısıyla işte yeni bir bölgesel savaşın arefesinde miyiz? Hatta yani acaba üçüncü Dünya Savaşı da çıkar mı gibi haklı olarak bu sorular sorulmaya başlandı. Burada ben önce Amerika'nın tam olarak yani e, A B D Başkanı Trump'ın e, buradaki hedefi ne, ne yapmaya çalışıyor? Onu birazcık irdelemeye çalışacağım. Oradan bundan sonra e, bu e, savaş e, ne yönde evrilir, ne, ne yönde şekillenir? Ona ilişkin öngörülerimi paylaşmaya çalışacağım. E, gene programın ikinci bölümünde de e, Türkiye'yi bu iş nasıl etkiler, Erdoğan'ın politikası nasıl olur? Bunlara bir yanıt vermeye çalışacağım. Ara sıra chatten e, sorularınız olursa onları da yanıtlayacağım, yanıtlamaya çalışacağım. E, sosyal medyada e, bana e, X ve Facebook hesabımdan ilettiğiniz sorulara da e, bu çerçevede yanıtlar vermeye çalışacağım. Şimdi ben de şimdi Amerika'nın buradaki e, tavrını e, anlayabilmemiz için Amerika'nın genel olarak İsrail'le ilişkileri ve tarihte bu tip durumlarda ne tür tavırlar takındığını bilmemiz gerekiyor. Çok fazla karakterlere, liderlere odaklanırsak e, e, bunu kaçırabiliriz. Burada bence bin dokuz yüz elli altı Süveyş krizi sırasındaki Amerika'nın yaklaşımı çok öğretici. Onu çok kısasa bir e, hatırlatayım. Şimdi orada e, İsrail, İngiltere ve Fransa ile birlikte Mısır'a karşı e, o zaman bu Filistin meselesinde bayraktarlığını yürüten e, işte Abdülnasır idaresindeki Mısır'a karşı bir askeri harekat düzenlediler. Nasır e, Süveyş kanalını millileştirmişti. İngiltere ve Fransa bundan dolayı çok kızgındı. Ve işte böyle İsrail'le üç silahşörler e, adı verdikleri bir harekat planı üzerinde çalıştılar. Buna göre İsrail Mısır'a saldıracaktı. Ve İngiltere ve Fransa da sanki böyle arabulucu olacakmış. Yani bu kadar kritik bir e, su yolunun, uluslararası su yolunun güvenliğini garanti etmek için, sağlamak için müdahalede bulunuyor gibi oraya girecekti. Ve bu arada tabii Nasır devrilecekti. Ve böyle bir e, tekrar bu Süveyş kanalı üzerindeki e, bu eski emperyal güçlerin hakimiyeti devam edecekti. İsrail de zemin kazanacaktı. Şimdi ilk bakışta buna Amerika sanki onay vermemiş gibi bir durum söz konusuydu. Hatta o zaman e, Eisenhower'a bunu, yani o zamanki A B D başkanına bunu e, arz ettiklerinde böyle bir durumu, o da e, şöyle diyor arz eden e, Amerikalı yetkili, bütün Arap dünyasını karşımıza alırız buna destek verirsek. Eisenhower onu düzeltiyor. Bütün Arap dünyası değil, bütün Müslüman dünyasını karşımıza alırız diyor.
Fakat e, şimdi yıllar sonra ve işte orada e, İsrail bu harekatı başlattı. İngiltere ve Fransa girdi fakat e, o kadar başarılı bir harekat olmadı Amerika destek vermeyince ve Amerika'nın baskısıyla geri çekilmek zorunda kaldılar. Abdülnasır büyük bir zafer kazandı. Şimdi e, yıllar sonra bu gizli belgeler, e, bu konudaki tutanaklar açıklandığında hikayenin daha farklı bir veçesini öğrendik. Buna göre aslında Amerika bu operasyona örtülü bir izin vermiş. Yani C I A yetkilisi örtülü bir izin veriyor. Fakat bu örtülü izin bir şarta bağlı. O şart da şu: dört beş gün, bir haftalık bir süreniz var. Bu bir hafta içerisinde bu operasyonu başarırsanız o zaman biz de hani tamam dur, e, olan oldu deyip e, işte aynen böyle bir arabulucu pozlarında size belli konularda geri adım attıracak şekilde öyle bir e, şekilde konuya müdahil oluruz. Yani sizin kazanımlarınızı e, hiçe sayacak e, bir yaklaşım içerisinde olmayız. Ama bu iş bir haftadan uzun sürerse, hatta dört beş günden fazla uzun sürerse ve bunu başar, yani bu bitiremezsiniz bu operasyonu, o zaman bizi unutun. Nitekim işte e, Mısır ordusunun gösterdiği direniş e, yüzünden o o kadar çabuk bir dönemde bitmeyince Amerika'nın baskısıyla bu üç silahşörler Mısır'dan çekilmek zorunda kaldılar. Şimdi günümüze gelelim. Şimdi günümüze baktığımızda sanki böyle bu operasyon işte e, Netanyahu ile Trump e, anlaşmışlar ve e, Amerika'nın verdiği destekle bu operasyon başlamış gibi böyle çok basitçe e, böyle bir yorum var. E, birazcık daha işin ayrıntısına girdiğimizde Trump ile Netanyahu'nun ilişkilerinin hiç de o kadar iyi olmadığını gösteren pek çok gelişme yaşandı. Şimdi bunların ben beş altı tanesini e, bir yazımda e, ele aldım. Mesela bir e, birkaçını şimdi sizinle paylaşacağım. E, orada e, yani Trump ile şey, e, Netanyahu arasındaki ilişkilerin hiç de iyi olmadığını gösteren. Bunlardan en çarpıcılarından biri Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı Mike Waltz'u daha dört ayını doldurmadan görevden alması oldu. Peki neden görevden aldı Mark Waltz'u? Yani Washington Post gazetesinin haberine göre bu beklenmedik azlin nedeni Waltz'un İran'la savaş konusunda Netanyahu hükümetiyle yakın temas halinde onlarla aynı çizgide şahin bir tavır sergilemesiydi. Yani daha birkaç hafta önce Trump Ulusal Güvenlik Danışmanı'nı Netanyahu ile iş çeviriyorsun diye kızıp görevden aldı. Yerine de başka birini atamadım. İşte Dışişleri Bakanı e, aynı zamanda e, o görevi de e, yürütüyor şu an.
Şimdi e, orada e, Washington Post gazetesine, yani bu görevden alma ilgili olarak Washington Post gazetesine bilgi veren bir Trump'ın bir adamı, bir danışmanı şöyle demiş. Eğer Ulusal Güvenlik Danışmanı Jim Baker Bush'u sabote ederek Suudilerle anlaşma yapsaydı işinden kovulurdu. Bunu yapamazsınız. Kendi ülkenizin başkanı için çalışırsınız. Başka bir ülkenin başkanı için değil. Şimdi görüyorsunuz işte ilişkiler o kadar e, süt liman değil. Şimdi ikinci bir işaret e, den bahsedelim. Trump biliyorsunuz Orta Doğu'yu ziyaret etti. E, yani orada Suudi Arabistan'a gitti, Katar'a gitti, Körfez ülkelerine gitti. Orada ilk seferinde bu ziyareti yaptığında e, İsrail'e de uğramıştı. Bu sefer İsrail'e uğramadı. Artı daha da ilginç, burada üçüncü bir işaret. Orada normalde e, işte Amerika'nın şöyle bir yaklaşımı var. İbrahim Anlaşmalarına e, Suudi Arabistan'ı dahil etmek istiyor. Yani böyle Arap ülkeleriyle İsrail arasında bir normalleşme olması için. Fakat Netanyahu'nun, Netanyahu hükümetinin Gazze'de etnik temizlik e, safhasına varacak şekilde yürütmüş olduğu askeri operasyon, e, bu yüz binlerce insanın e, evsiz barksız kalması, yani açlıkla imtihan olması e, ve işte on binlerce sivilin